Ben biraz takip ettim basını, medyayı. En hafif tabiriyle bu gece utanç gecesi. Ama biz daha ağırını kullanmayalım. Bu burada kalsın. Fakat ben bir iki şey söylemek istiyorum. FIFA kokartlı hakemimiz Deniz Ateş Bitnel. Sen bundan sonra git nereye gidiyor? Fitness merkezin var ya, git orada ne iş yapıyorsan onu yap. Hadi çekil artık buradan. Senin bitti. Senin hakemliğin bitti. Yarından itibaren nereye gideceksen git ama biliyorum fitness hocası olduğunu. Git orada hocalık yap sen. Fakat arkadaşlar keşke sorun gencecik, çok da genç sayılmaz ama orta tecrübede bir hakem olmuş olsa. Bu hakemin, böyle bir hakemin, böyle bir operasyona soyunmasının arkasındaki iklimi sorgulamamız lazım. Deniz Ateş Bitnel, sorun sen değilsin. Asla sen değilsin. Keşke öyle olsa ve Türkiye'deki bu iklim, bu hava temizlense, çözülse. Hayır. Hayır, bu iklime kimler ne şekilde sebep oluyor? Evet, bunun bu ülkede değişmesi lazım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Galatasaray'la bizim Trabzon'da da bir maçımız vardı. Bu da ikincisi. Evet, ufak da olsa şifreli bir şeyler söylemem de bazen gerekebilir. Ya kimleri kurtarma operasyonu yapıyorsunuz? Hayrola? Siz hangi güçle bu devasa milyonlarca arkasında taraftarı olan, Anadolu'dan bir dünya markası çıkmış olan Trabzonspor'la oynama cesaretini nereden buluyorsunuz? Ya nasıl bir şeydir bu ya? Tamam, bir takım ilişkiler, bir takım ağlar olabilir. Bu iklim değişmek zorundadır. Futbol Federasyonu, MHK, biz yapmadan, Trabzonspor camiası yapmadan siz bu iklimin nedenlerini, sebeplerini, niçin olduğunu bu ülke kamuoyuna lütfen anlatın yarın. Olan bitenlerin ne olduğunun muhatabı Deniz Ateş Bitnel değildir. Sizsiniz. Türkiye Futbol Federasyonu ve MHK. Sizsiniz. Bizim ilişki ağımız bütün orada olan bitenleri çözebilecek kadar güçlüdür. Epey de anlarız. Hayır, bu düzen değişecek. Trabzonspor yanabilir ama bu ülkede bu düzeni değiştirmek zorundayız.